Birçok yakınını 6 Şubat depreminde kaybeden bir depremzede 20 dönümlük nohut tarlasını vatandaşlara açarak helal olsun pankartı astı. 6 Şubat depreminde ablası, yeğenlerini, kuzenlerini, eniştesini ve birçok yakınını kaybeden Adıyamanlı Mustafa İcri Toprak ve Abdurrahman Toprak, Adıyaman Samsat Karayolu üzerinde bulunan 20 dönümlük nohut tarlasını vatandaşlara açtı. Mustafa İci Toprak, vatandaşlar geliyor, alıyor ve ben de onların aldığını görünce mutlu oluyorum. Alanlar da mutlu oluyor. İnşallah bunun gibi daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım diye konuştu. Amacımız depremde hayatını kaybeden e, Adıyamanlı hemşerilerim, akrabalarım e, ve arkadaşlarımın onlara ne yapabilirimi düşünerek belki de bu şekilde biraz faydalı olup onların biraz olsun acılarını dindirmek için böyle bir yola başvurduk. Kesinlikle. Herhangi bir beklenti ve reklam amaçlı değil. Sadece Allah için buradan nohut alanların vefat edenlere bir fatiha okuması. Bu kadar. Peki gelip alıyorlar mı? Nasıl evet. Alıyorlar? E, gelip alıyorlar. Ben karşıdan bakıyorum. Çok mutlu oluyorum. Alanlar da mutlu oluyor. Bu Böyle bir girişimi e, yapmamız onları da heyecanlandırıyor. Bizi de daha heyecanlandırıyor. İnşallah bunun gibi daha güzel şeyler de yapmaya çalışacağım. Yolda geçtim. Bu yazıyı görünce içerü Nuhut tarlasına geçtim. Çuluk çocuğa biraz nohut götüreyim dedim. Allah sahibinden razı olsun. Hayır sahibidir. Deprem'de yakınlarını kaybetmiş. E, yakınlarını kaybetmiş. Geçen e, gelen geçenlere serbest etmiş. Gelsin nohut yesinler diye. Allah kendisinden razı olsun. E, ölenlere Allah rahmet eylesin. Bir depremzedeyiz. Yani gitti mi hoşumuza gitti Öyle böyle hayırsever insanları görünce insanın içi ferahlıyor yani. Gerçekten ferahlıyor. Ne mutlu böyle insanlara. Çoluk çocuğa götüreceğim yesinler diye. İşte biz buradan geçtik, bu yazıyı gördük. Bu deprem vefat edenler için bu hayırsever böyle bir arkadaşımız bu yazıyı gördük e, onları hayrına yapıyoruz. Böyle insanlar yani oldukça biz şeref alıyoruz. Yani çok mutlu oluruz. İnşallah dünya böyle iyi insanlar üzerinde ayakta durmuş. Allah bizi bu depremden bir daha yaşatmasın. Büyük bir afet oldu. Bu deprem vefat edenler ruhuna fatiha okuyacağız. Onların hayrına çoluk çocuğumuza yedireceğiz. Allah bizi bir daha böyle afetlerden korusun. <laughs>